Şu köpeklerin D N A'larıyla oynamayın arkadaş. Köpek dediğin yatar. Bu çıkamıyor. Bir karış köpek mi olur ya? Çekilir misiniz? Hastayı göreceğiz.
Ziyaret sebebiniz nedir?
Batı eyaletlerinden mesaj getirdik. Ne olacak? Ölen adamın bacağı götüne girmiş hocam. Öldüyse durun hocam, o göt pamuk tutmaz. Ya tutarsa? Sefa. Her yeri çift görüyorum oğlum.
Bu kaç?
Yok yani sevgililer günü ya, çiftler her yer. Cüneyt abi tıraş olayım.
Yabancı değilsin, sonra gel.
Lan yabancılaştık zaten. Kabile olarak geziyoruz. Tıraş et artık bizi. İstanbul kartı olan var mı? Bende altı tane var. Vereyim birini. İstanbul bir tane. Altı taneyi ne yapıyorsun? Artistik yapmayın. Şu balığı akvaryuma koyun ya. Vodka bardağına koymuş. Gezemiyor ki balık. Afyon yolcusu gibi. Cam kenarı seviyor. Camın önündeki fidana çit yapmış. Psikopat. Lan başbakanı bu kadar korumuyorlar.
Karışma sen beni. Velet.
Sorunlu. Anne telefonu çal... Ulan koskoca iPhone'u düşürdüğünde bu, bu dantel ne bu? Kimin aradığını göremiyoruz arkadaş ya. Ayrılıyoruz kızım. Ulan odada yakaladım sizi. Saygıyla eğiliyordun. Mantıklı lan. Yenilenebilir enerji kaynaklarına kim örnek verecek? Hocam, hocam. Murat. Porkatal. Beşiktaş'ın bayrağını asacağız apartman. Zekiye teyze asmış zaten kendi takımınınkini. Koridorun halısı.
Sen ne kadar kira veriyorsun buraya?
dört yüz elli abi.
Ev sahibi ne diyor bu duruma?
Aynı yani, o da dört yüz elli diyor.
Çoban yıldızına bak. Neden bu kadar sessiz bu be?
Ne yapsın amına kodumun? Kaval bıçağısı sana.
Ne şiir yazılır bu manzarada be. Mehmet atacan üçlüyü balık bılı bılık bılı bılık gelmezse şerefsiz.
Diş fırçam nerede? Diş fırçasıyla saç boyanır mı aşk? Boyanır mı diş? Bana neden yalan söyledin?
Ben yalan söylemedim.
Patlıcan mı kurutmuş lan orada?
Kırklık mı lan bumper?
Aha dur dur değiştirme. Ben bu amcaya yer verdim otobüste. Adam evlenme programında kol bastı oynuyor. Al. Yılbaşında ne yaptınız? Partizane abi. Siz? Dedem, anneannem. Anneannemin annesi. Parti parti ihtiyare.
Şuraya imza alıyoruz. Çok güzel. Şuraya da harika. Şuraya da mükemmel. Bir de şuraya imza atarsak benim geçen hafta kolum kırıldı.
Hindiyi doldurduk mu?
Doldurduk efendim.
Pamuk mu tıkadınız oğlum hindiye?
Evet efendim.
Koy tabuta, zincirli kuyuya gömelim. Yapacağınız. Orklar geldi anneanne bak. Halıya basmayın lan. Anneanne. Ulan ah, ah, dur ah.
Rahmetlinin gömleğini eline alma.
Çetin de gör şunu ya.
İsmini de ağzına alma.
Ulan neyini alayım ağzıma adamı?
Bu kapılar ne?
Kapattılar kutsal kapı onlar.
Niye?
Soğuk geliyormuş bir yerden.
Görüşürüz oğlum. Bir daha ev arkadaşlarını alma.
Git hasta mısın ne? Ne alakası var?
Eroinci! Para verdim eline beline diline giline bir kere aldım mı geline bulaşık teli. Amını siktimin keli.
Çantanı bırakır mısın yere?
Herkes var mı?
Ne haber çanta, ne yapıyorsun?
Abi bak bakalım topu.
Hastayı görebilir miyiz?
Olur ama fazla yormayalım.
Biraz terlettik ama.
Al şu donunu yersin kafana turşu bidonu. Onlar da varsa trankela. Benim adım da bidon bela.
Denklem. Ne oldu çocuğum?
Babam yaşasaydı altmış iki yaşında olacaktı.
Peki kırk iki yaşında olsaydı e... İlaçlarınız pahalı. Ne kadar? Halk dilinde götünü satsan alamaz. Hocam yapmayın. Halk diyor ben de. Öksürelim Sefa Bey.
E kahvaltısı mı alacaktınız?
Neden?
Aç karna gel demiştiniz.
Katıksız mal.
Hadi ye oğlum, ye oğlum, ye oğlum, ye oğlum.
Aşkım yedirme, hayvan ettin çocuğu ya. Ya ne yapıyor? Bak mancılıkla atıyor yemeği bak. Ne yapıyorsunuz siz? Aha bornoz yok. Aha sıçtık. Ne yaptınız oğlum benim bornozumu? Kim giydi oğlum bornozu?
Sataşma sakın millete. Olacaksınız başıma bir çete. Bak sinir geldi. La havle ve la kuvvete.
Ziverde de akmasın paçadan. Beş vakit namazı tek abdestte kılıyor. Tutarken midesine sıçtı ya. Burası ahlak masası. Ulan ahlak masası dedik. Götü başı oynuyor masanın. Ziver bunu al. Ey cin. Ananı sikeyim. Anne. Ha. Buradayım burada.
Ben söyle oğlum.
Zaman makinesini buldum, yolculuk yapacağız.
Hep gez oğlum sen. Şunu açın.
Vay dedeciğim benim ya.
Onlar da.
Haber Yavaşça sürüyoruz. Okşuyoruz abi. Geçmedi. Allah Allah. Karbonatlı sakız var. Meleğim, balım, çiçeğim. Aşkım rehberde isim yok. Bedişkom. Dürümcü Bedir Usta'yı Bedişkom diye mi kaydettin lan sen?
Ya açma kapıyı, yine o teyze geldi ya. Ya bir börek getiriyor, bir aşure getiriyor. Yetmiyor. Akşam geliyor boşları alıyor.
Yanıyor. Alo. Çekik sokak acil itfaiye. Sorun neydi? Halı yıkayacağız. Hortum lazım. Ay parçası gibiydi. Rüzgar saçlarını okşuyordu adeta. Yeni düzleştirdim, okşama dedi. Bir koydum esnaf tükmüğü gibi yapıştı. Bal gibi bir plan var abi kafamda. E söyle. Şerbet gibi bir plan var abi kafamda. Ne var oğlum kafanda? Kadayıf mı var? Ne var? Senin gibi babam olacağın olmasın daha iyi. Ben gidiyorum. Oğlum. Efendim. Kapı orada. Ha. Vur be.
Gırtlağıma kadar borcum var kardeşim ya.
Boy kaç abi?
bir yirmi.
Ödenir o. O öde.
Anne, işkembe mi yaptın?
Bu koku nedir ya?
E temizle Murat.
Ne yapayım lan? Ah, kokuyu mu süpür? Yaş kaç?
on altı diyemem, on altı. yirmi dört yaşındayım, öğretmenim.
yirmi iki diyemem. Çaybaşı muhtarı Selim bende. Anneanne bir beş lira ver be. Hadi. Anneanne. Karı kafayı yedi ya. Lan! Kendilerini amına
Senin babaanneni becerdin dostum. Evet evet işte böyle becerdim.
Seni kovuyorum Harry. İstanbul'a git. Hayır. İçi su toplamış. Burada öyledir. Bir bil bir bir.
Kanka bak yeni parfüm aldım. Çok güzel kokuyor. Bir kok. Kok bir kok.
Ne yapayım anlamadım.
Bir kok bir kok.
Kok ne lan?
Soner'le Kübra ayrılmış. Üzüldüm diyorum. Yattığın yerden mi üzüldün diyor. Ne yapayım? Amuda mı kalkayım?
Kanka kız tiramisu yapmış lan. Fotoğrafa bak.
Kaldırsana fitreyi.
Kaldırdım.
<laughs> Ne bu?
Aşure.
Kırdın mı lan?
Sokamadım, kırdım.
Bunu da mı sokamadım? Surata bak. Za.
O gülüşüne isim lazım biliyorsun değil mi?
<laughs> Murtaza. Samet amca şu teyzenin hortumunu keser misiniz? Dört gündür halı yıkıyor. Eritti halıyı bak yer kabuğunu çitiliyor. Kurtarın ne olur.
Lan salak oğlum, benim adım Haydar Dümen.
Noel Baba, Noel Baba.
Hanım ben acele mi ettim? Bunun yarısı çarşafta kalmış ya.
Selma. Aa, karı kesiciye girdi. Selma. Hamile misin? Gidecek kulağına herkesin. Söyle bana bu kimin bebesi? İşte şimdi girdi sana gece tarifesi.
İki santim etek giymiş hanımefendi. Gidiyor. Nereye diyorum? Bakkala. Ne, ne var bak, kınası mı var akşam bakkalın?
Mars'ta yağmur bekliyoruz.
Mars'ta yağmur bekliyoruz. Bayrak yerine fidan mı diktiniz? Lan Mars'ta yağmur bekliyoruz.
İçecek olarak kırmızı şarap, yanına da kanepe alayım.
Kanepe. Bana da no frost buzdolabı ver. Yanına da sarı kola.
Ressam olacağım. Atarım iki çizik, alırım iki bin.
Ne anlatacaksın iki çizgide?
İyi para.
Hamileyim mi diyeceksin? Alo polis mi? Evi soyuyorlar. Oyalayayım. Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Ne diyeyim?
Balerinliğin de zor yanları var tabii yani.
Sen o ayaklarını ne yapıyorsun?
Yerleşme
Bu ne lan? Sen o yüzden bir balerin taklidi yaptın lan orada.
Kalk odanı topla.
Ya git toplarım sonra.
Kadir! Bu çocuk beni dövüyor Kadir!
Dede! Bunu alın buradan.
Kadir!
İyi değil bu. Bu iyi değil.
Ne oldu?
Sefa. Ayağında ayakkabı var ve ayağın mı kokuyor? Ulan tadı var be kokunun. Ağzım ekşidi be.
O eve gidenler bir daha hiç dönmedi.
Niye?
E taşıdı adamlar geri zekalı.
Sevgilime yazmışsın.
Evet.
Aha. Piçe bak, piçimsi gülümsemeye bak bak bak. Bir de özgüvenle kalkıyor, yazdım diyor.
Geldiysen üç kere vur.
Geldi. Karışma sen.
Kim o? Ayakkabılarını çıkar.
Nasıl kaynattın oğlum yumurtayı?
Nasıl kaynatmışım?
Civciv çıktı lan. Cik dedi, bir koydum öldürdüm öyle yedim. Civcivi dövdüm lan. Kızım neredesin?
Merve'lerdeyiz baba. Babası tuvalette. Vallahi tuvalette. Samet amca sıçtın mı?
Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. Sekiz senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al içeri.
Alohomora.
Aynaya karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Ah tüpçü geldi.
Ananı sikeyto.
Ah tüpçü.
Anne!
Hap yazıyorum size.
Yutamam ben.
Şurup yazayım.
Midem bulanır.
Muska yazayım. Allah'a havale edeyim seni. Sen bu ne ya?
Ben senin kuyruklu yıldızınsam eğer. Sen o kuyruğun.
Evet.
O kuyruğun.
Sokumu muyum neyim?
Ya salak ya.
Sana bir çakarım canım baksana. Ali.
Hop, kime çakıyorsun sen ya? Kendine gel.
Bazen dışarı bakıp hayal kurmak istiyorum sadece. Sonra bir görüyorum bak balkonda don asıyor orada. E kaçtı bütün havası kaçtı. Oğlum kendinden sekiz yaş küçük kızla mı çıkılır? Sen doksan üçlüsün, kız sıfır birli. Adana plakası gibi doğum tarihi mi olur?
Ha şey merhaba.
Merhaba.
Ha, siz Murat Sakol musunuz?
Evet.
Ha ha ha. Sıçmık.
Ne haber lan? Anana sor. Efendim? Validen de senin gibi göt veriyor. Ne diyorsun oğlum ya? Çok güzel şarkı.
Davulcu mu lan o? Davulcu geldi. Davulcu geldi.
Işığı kapat! Televizyonu söndürün televizyonu!
Işığı kapat.
Sevilay!
Şunun Sevilay'ını bir verin ya.
Sevilay!
Teyzeciğim mahalle imamı senle uyanıyor. Uyu lan.
Beyaz Şahin'e de iki buçuk diyorlar.
Amcayı vurdun lan. Amca... Abi cam silen madde var, ne koyalım? Hmm, cam sil. Ulan götümüzü sileni bulsa marketten isteyemem. Ben bir göt sil alayım hadi. Hı, sen kendine bak. Kendi selülitlerine bak. Ne? Selülit değil mi? Ne o? Belediye çukuru mu onlar? Hı, hı.
Deden görmesin.
Öldü ya dedem.
Bak bir de öldü diyor.
Ne diyeyim adama? Mokoko mu diyeyim? Çaput oldu mu diyeyim adama? Ne?
Hocam Merve ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz?
Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan?
Ya yemeyeceğim bunu, yemeyeceğim ya.
Anne torunun yemek yemiyor.
Çakı bakalım sen şöyle. Buna koyduğumun çocuğu sen. Seni. Hadi koş koş çocuk tekme attı.
Tekme atılır mı oğlum anneye? Tek...
Ay bir de attı.
Tekme atılır lan anne!
Hadi.
Anne tekme atılır lan! Terbiyesiz! Bana kilo vereceğim dedi, sadece bacaklardan vermiş. Kızın vücut doksan, doksan, otuz. Mantar panorap giysi gibi.
Murat ne yapıyorsun çocuğum orada?
Atomu parçalıyorum anne, uzak dur.
Dikkat et çocuğum, halıya dökme sıçarım ağzına.
Topu kanaması var. Anne benim neden sevgilim yok?
Oğlum içine atlet giymezsen sevgilin olur mu hiç?
Selma, benimle çıkar mısın?
Bu bir çıkma teklifi mi?
Yok, kamu teklifi. Allah! Anne evi su bastı.
Ha, mavi yok, mavi değil, sarı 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 bezi getir Murat, sarı bez. Kolundaki ne?
Doğum lekesi.
Ne zaman çıktı?
Geçen ay cipsten doktor bey.
Annen ne yapıyor?
Annemle geldik zaten teyze. Bu nedir ya? Buna söz hakkı vermeyin. Aa kimsenin veremene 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 gelemene gizeme bir tane su çıkarttım Ahmet'e bir tane kapattım öyle şikirak diye yapıştırdım onu siktir git lan dedim. Tokadı bir basarım resmini çıkarırım orada. Kime benzeyeceğim be? Ah makyaj yapın bana. Yağlı boya yok mu çoç? Neredeyim ben?
I want to play game.
Gay misin?
Yok lan game.
E tamam işte.
Hayır ya, magazin uyduruyor onu.
I want to play game. Sıçmık.
Fal mı bakacak? Sa sa sa, sa sarı bez. Şimdi bak güneş açtı. Hadi yürüyelim.
Bizde.
Ayşe güneş açtı. Ha dışarı mı? Baban siker ya la salak.
Domino's'tan bol malzeme, mozzarella peyniri, pepperoni, sosis, şamı, yeşil biber, domates, mantar, siyasetin, mısır, kekik, susam, sucuk.
Murat'ın Vine'ı mı? He, klimanın kumandasıyla konuşuyor orada. Peruk ha o, peruğu vuruyor orada. Bakayım, bu Vine çalıntı.
Osman gel. Bu ne? Bok kanka. Bok değil mi Osman? Bok. Bandırmadan mal indirmişsin Osman. Yürüyor lan bu. Sen bizim manitaya mı yavşadın lan? Boş ver kim olduğumu. <laughs> Ne yapıyorsun lan Ahmet? Yavşak. <laughs> Sırf sana benziyor diye yanına usulca yaklaşıp bir koydum böyle böyle sıçık gibi yapıştı böyle. La! Kadınlar neden futbol oynamaz? Düşünsene abi kadınları aynı sahada aynı formayla.
Vallahi Selma ile pişti olduk. Bir daha çıkmayı.
Arkayı gelibit.
Vallahi getirdi mi?
Karton bir mi lan bu pezevenk mal işte. Cibit.
Teyze buralarda falcı varmış.
Fal mı bakacak?
Yok götüme bakacak. Allah Allah.
Ah, ah, kaza yapıyorduk lan. Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana ne amına koyayım?
Bana ne demek bana ne? Amına koyayım.
Ne diyorsun amına koyayım? Lan nerede bu kumanda ya? Arıyorum arıyorum yok. Nereye gider ki? Oğlum sen Ahmet, oğlum ilkokuldan beri neredesin lan sen? Ver ver kumanda.
Elit yerde. Geçen lokaldeyiz abi. Ağır ortamda. Geçen lokaldeyiz. Mahallede.
Geçen lokaldeyiz arkadaş.
Merhabalar Murat Bey'di değil mi?
Aynen Murat Bey.
Ver lan şunu. İki saattir Amerikan filmi izliyorsunuz. Oha! Adam kumandasız kanal değiştiriyor. Anne!
Hay ağzına tükürdüğümün çocuğu.
Şapkam leopar deseni. Montumda yavru ağası.
Yavru ağzı mı?
Seninki ne renk? Katır götü. Selma tişörtüm nerede? Donum yok ya. Selma çorabım nerede benim? Selma tuvaleti bulamadım. Mutfağa sıçtım tencere. Oğlum sen ayrılmadın mı bu kızdan hala? Turşu. Sıçırık. Kız bildiğin apartman zili. Basan kaçıyor. Salonda misafir var. Ve onlar içeride diye dört saattir odamdan çıkmıyorum. Ah, sıçtım galiba. Gelmiş bana aşkım deme diyor ya. Ne oldu Selma diyorum. Selma da deme diyor. Ne diyeyim? Bok mu diyeyim, ne diyeyim? Sıçmık mı diyeyim? Alo, Beyaz Şov'la mı görüşüyorum? Vallahi şimdi ben aradım ama size bağlanmaktan korkuyorum. Selma çık artık ya. Bir insan evladı böyle sıçamaz ya. Geçen bir sıçmış sanatsal ya. Böyle bir koymuş duvara sıva yapmış. Abla bir kıza nasıl iltifat edilir?
Ne bileyim, gözlerinden bahset, güzel koktuğunu söyle.
Gözlerin çok güzel kokuyorlar.
Çocuğumuz yaptı. Çocuk.
Selma tuvalete git. iki gram çocuk beş kilo sıçtı içine.
Yavaş yavaş uyuyorsunuz Pelin Hanım. Yavaş yavaş. Kalk yerine yat lan. Kalk lan.
Tamam ben iki saate falan... Osman mı? Osman gelmeyecek ya. Kumda pipisiyle oynayacak Osman. Osman ne yapıyorsun? Puh, Allah.
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor ya. Yeni bir alet yok mu acaba? Makineye atsana amına kodum sala.
Tü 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 maşallah.
Sağ ol teyzeciğim.
Maşallah.
Seni amına... Kızın fotoğrafına baktım. Adriana Lima gibi. Bir geldi Bozcaada limanı gibi kocaman. Teknem olsa izin isteyeceğim uzaklaşmak. Bak yine olmadı. Bak bak. Bak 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 bak. Oynama abim onunla. Oynama abim onunla. Oynama onunla. Oynama. Oynama onunla.
Ne olacağım amına koyayım?
Sen beni mi izliyordun? Ha? Pelin Hanım, kansersiniz. Hayır. Pelin Hanım iyi misiniz? K- kalk şimdi topla burayı.
Yabancılarda yağmur yağarken.
Cindy bak yağmur yağıyor. Birer kahve içelim mi?
Türklerde.
Ayşe çamaşırları tut, balkona koş. Ayşe.
Aa, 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 bıktım. Üst tarafları yine temizlenmemiş.
Alo kanka, ayrılmışsınız. Duydum oğlum. Terk etmiş seni. Ortak karar mı? Yani ortak karar alıp seni mi terk ettiniz? Aşkım anlatsana bir şeyler. Ne bileyim anlat işte. Anlat ya bir şeyler. Ananı anlat. Şey aşkım şey anını yani anını anlat yani.
İsmin ne?
Pelin, senin?
Murat.
Koyayım da tulumba tatlısı falan bir yiyelim.
Millet saçımla dalga geçip duruyor ya. Yok saçına sokayım, yok saçını sikeyim falan. Anlamıyorum abi bu millet harbiden.
Murat.
Canser.
Murat.
Canser.
Murat.
Beyler cin mi çağırıyoruz? Nasıl çağıracağız? Tamam koydum fincana. Ben mi çağırıyorum? Ey cin. Gel.
Ajda Pekkan yine estetik yaptırmış. Ve bunu arkadaşlar hiçbir şey demiyor. Diyemiyorlar. Çünkü öldüler.
Bayanlar üç şeye ayır diyemez. Ayakkabı, çanta, çikolata, çiğ köfte, kıyafet, araba, para. Lan üç değilmiş lan. Ben hesaplayacağım onu, şey yapacağım.
Ee, biz iki dürüm alacaktık. Evet abi. Vazgeçtik.
Diskolarda am diyemedikleri için dam derler. Düşünsene am dediklerini.
Amınız var mı?
Fatih amın var mı? Yok oğlum ne amı ya?
Okulda benim kıza yavşıyorlarmış. Ben bunu bir duydum. Bir daldım okula. Kafamı gözümü kırdılar yemin ederim.
Öncelikle böylesine müstesna bir vine'a beni müvekkil gördüğünüz için.
Ayva ve lehemter.
Kızlarda hapşurmak.
Çiğ.
Erkeklerde hapşurmak.
Hapşı amına koyayım.
Afyon beş S sizlerle. Sadece on lira. Yemin ederim. Efendim dokuz doksan dokuzmuş cazip gösterelim falan yok.
Anam avradım olsun on lira. Bıktım abi, kaçacağım Amerikalara falan gideceğim. Annemden de bıktım artık ya.
Murat!
Pardon, pipet alabilir miyim? Pipet pipet. Pipet pet. Çipet pet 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 pet. Altı.